Arkadaşlar merhabalar. VLSM Subnetting'in son pratiğine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evet, dediğim gibi son pratiği yapacağız. Tamamdır, hemen başlayalım arkadaşlar. Bugün yalnız direktmen bir soruyla karşınıza geldim. 172.16.00 network'ünden bana 100 tane, 60 tane, 25 tane ve 13 tane host ya hostluk VLSM Subnetting yap. Tamamdır. Yapalım. Böyle bir karşınıza soru geldi. Hemen aslında yapmanız gereken arkadaşlar bizim bakın formülü yazmak. Formül eşittir demek 2 üzeri n demek, n eksi 2 demek, büyük veya eşittir demek, ne demek? Host sayısına demek. Sonra arkadaşlar buraya jitter formül demek. O da eşittir demek 32 eksi n demek. Sonra gelip buraya n'in ne anlama geldiğini yazmak. Sağdan sola doğru alınan host sayısıdır. Aman host değil. Bit sayısıdır. Çünkü FLSM'de soldan sağa doğru alıyorduk. Tamamdır, başlayalım. 172.16.00 network'ünü yazıyorum. 172.16 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 yanlış yazdık. 1 2 3 1 2. Tamamdır. Şimdi 100 tane host için 2 üzeri kaç yüzden büyük arkadaşlar? 5 değil. 6 64 yapar. 7 128 yapar. Tamam. Ben demek ki n'e 7 vereceğim. Yani sağdan sola doğru 7 bit alacağım arkadaşlar. Bakın 7 biti çözdüm buradan. Şimdi o zaman o jitter'ımızı bulmuş olduk. Jitter ne arkadaşlar? 32 eksi 7'den 25 veya şöyle de yapabilirsiniz. Bakın 8, 16 ve bakın 24 ve 25. Gördünüz mü? Çünkü 4. oktetten bir bit kullanıyoruz biz şu an. Aynen öyle arkadaşlar. Bakın 3. oktetin tamamını, 3. oktetin hiçbirisini kullanmıyoruz. 4. oktetin de sadece bir bitini network için kullanıyoruz. Aynen öyle. Gördünüz mü? Yani bütün bitler çöp oluyor burada. Tamamdır. Slash 25 olduğunu biz öğrendik. Peki bunun şeyi ne olacak arkadaşlar? Yani subnet mask'ini nasıl yazacağız? 200 aslında slash jitter'ı da bir subnet mask demek arkadaşlar. Sadece işte 255 255 değil de slash 25, yani 32 bitlik değerde gösteriyoruz biz arkadaşlar bunu, işte 1'den 32'ye kadar şekilde gösterdiğimizde, yani slash 25 dediğinde senin yazman gereken şu arkadaşlar. Tabi network'e göre değişiklik gösterir. 255, bakın 255 yazıyorum. Burası bizim network kısmımız. Buradan hiçbir tane bit kullanmıyoruz. Burası ne olacak? 0 olacak arkadaşlar.
Burası ne olacak? Buradan da 1 bit kullanıyoruz. Burası da 190 ama 128 olacak. Aynen öyle arkadaşlar. Bizim network adresimiz bu. Tamamdır. Şimdi parçalama işlemine geçebiliriz. Ctrl C diyorum. Ben 100 host için bunu kullandım. Aynen öyle. Şöyle 100 host'u kullandığımıza dair şunu belirtelim arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle şunu aşağı alalım. Ne olacak? 128 128 artıyorsa ne olacak? 128 128 daha 256 olacak. Yani ulaşmış olduk arkadaşlar biz. Tamamdır. 170.16.0.0'ı o zaman ben 100 host için kullanıyorum. 170.16.0.0 kullandık. Yani bu bizim network'ümüz. 170.16.0 değil arkadaşlar. Evet, pardon pardon, 170.16.0 arkadaşlar bizim ilk hostumuz kaç olacak? 0.1 olacak. 170.16.0 son hostumuzda arkadaşlar 126 olacak. 172.16.0.127 de bizim arkadaşlar broadcast adresimiz olacak. 0.128 de yeni network. Tamamdır. Bitti. Aslında bitti. Ben burayı kopyalıyorum arkadaşlar. Ctrl C diyorum. Çünkü neden? Sorumuza devam etmemiz gerek. 100'ü kullandık. Tamam mı? Şimdi ben 60 host için kullanacağım. 60 sayısına ulaşmamız gerek. 60, 2 üzeri 6 64 yapıyordu. Tamam, sağdan sola doğru 6 bit alacağız arkadaşlar. Bunu siliyorum. Biz 170.16.0 network'ünü kullandık. Bunu da siliyorum. Sağdan sola doğru kaç bit? 6 bit kullanıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın dikkat edin. Her videoda söylüyorum. Yani şu an devam etmekte olduğumuz network üzerinden gidiyorum. Ben ikiye parçaladım ve 170.16.0.0 network'ünü kullandım. Şu an 170.16.0 128 network'ündeyiz, değil mi? Ben bunun üzerinden devam ediyorum. Ve bana sağdan sola doğru 6 bit lazım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bunun üzerinden ben arttırımlarımı artık 128 128 değil 64 64 arttırımlar yapacağım. Yani bundan sonra ne olacak artık arkadaşlar? 128 64 daha 192 olacak. Bundan sonra artım miktarı bu olur. 192 64 tane yapar. 256 olur. Biz ulaştık. Tamamdır. Yani bundan sonra başka artım miktarı olmayacak. Tamam, 60 tane network'ü aslında biz 170.16.0 network'ü 170.16.0.128 network'ü için belirledik. Son host'u, broadcast'ı ve ilk host'u ve network adresini yazıyoruz şimdi. Daha net olacak. 170.16. Bakın 0.128 network'üne sahibim ben.
Benim ilk hostum 172.16.0.129'dur. 172.16.0 arkadaşlar 191 benim, 190 benim son hostum. 170.16.100 0.191 de benim arkadaşlar broadcast adresimdir. Tamamdır. Devam ediyoruz. Bu da bitti arkadaşlar. Peki bunun jitter'ı ne olacak arkadaşlar? Bakın 8, 16, 24, 25 ve 26. Yani jitter'ımızı yazalım. 32'den 2 çıkar ya 6 da çıkarsak olur. Sağdan sola doğru aldığımız bit sayısını da yazsak olur. 26 yazıyorum ben buraya bit sayımız. Peki subnet'i ne olacak arkadaşlar? Onu da belirtelim. Subnet'i de 255.255 nokta kaç olacak? 0 nokta arkadaşlar 128 64 daha 192 olacak arkadaşlar. Bakın 128 64 daha 192. Aynen öyle. Tamamdır. Bunu da tamamladığımıza göre ben artık 170.16 nokta bakın 0.192 network'ünden devam ediyorum. 60 network'ümüzü de tamamladığımıza göre artık şimdi 25 tane host kullanacağız arkadaşlar. Pardon, 60 hostumuzu da tamamladığımıza göre şimdi 25 host için parçalamaya devam edelim. Ben bunu buraya yazıyorum. 25 hostunu da buraya parantez alayım ki bunu yaptığımız belli olsun. Tamamdır. Ne olacak? 25 host. Yani 2 üzeri kaç 25'ten büyük arkadaşlar? 2 üzeri 4 16 yapar. 5 ne yapar? 32 yapar. Tamamdır. En sayımız ne arkadaşlar? 32 eksi 5. Yani jitter'ımızı da bu şekilde bulmuş olduk. Sağdan sola doğru 5 bit alacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5. 2 üzeri 5 eksi 2 30 yapar. 30 25'ten büyük müdür? Büyüktür. Bizim arttırım miktarımız ne olacak arkadaşlar? Bakın 2 üzeri 5 5 olacak arkadaşlar. Ya her zaman arttırım formülümüz neydi? 2 üzeri n'di arkadaşlar. Peki şeyde ne yapıyorduk? Mesela B sınıfı ile ilgili örnekler yaptık. Ya bu da bir B sınıfı örneği ama işte network'ü büyüttüğümüzde mesela 4096 4096 arttığımızda nasıl düşünüyorduk arkadaşlar? Diyorduk ki işte C sınıfı gibi düşüneceğiz. Kaç mesela sağdan sola doğru 4012 bit alırız. Değil mi? 4096 12 bit. Ne olacak? 8, 9, 10, 11, 12 diyorduk. Burada pipe'ı koyuyorduk. Arttırım miktarını nasıl hesaplıyorduk? 16 16 hesaplıyorduk. Neden? C sınıfı gibi düşündüğümüzde 128, 64, 32 ve 16. Bu C, B sınıfında büyük networklerde de bu şekilde düşünüyorduk. Ama ne yapıyoruz? Arttırım miktarımız küçük olduğu için ben yine formülden gidiyorum. 2 üzeri n'den 5 yani 32 32 arttıracağım. Şu an 192 network'ündeyiz. 32 daha arttırırsak ne olacak arkadaşlar? 224 olacak. Arttıralım o zaman. 192 32 daha 224. 224 32 daha ne yapar arkadaşlar? 256 yapar. Yine sayımıza ulaştık. Tamamdır. Ben 170.16.192 network'ünü 170.16.0.192 network'ünü 25 host için ayarlıyorum. 170.16.0.192 benim ilk network'üm. 170.16.0.193 benim ilk hostum. 170.16.0.222 benim son hostum. 170.16.220 0.223 de benim broadcast adresimdir arkadaşlar. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Bakın 13 tane host için network ayıracağız. Ben yine bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Bakın devam ettiğimiz adres ne arkadaşlar? 170.16.0.224. Yani parçalandıkça network küçüldü ve biz yine küçülen network'ten azdan çoğa doğru yukarı çıkıyoruz. Gördünüz mü? Bakın sıfırdan 224'e kadar geldik. İhtiyaç duyduğumuz host sayısına göre de network'ü parçalamış olduk. Ben şimdi 13 yaptığım için bunu da parantez içine alacağım arkadaşlar. Ne olacak? Şimdi öyle bir sayı vermemiz gerek ki 13'ten yani 13 tane host'tan büyük olması gerek. 2 üzeri n eksi 2 büyük veya eşit olmalı 13. 2 üzeri 4 16. 16 eksi 2 14. 14 büyük mü 13'ten büyük. Çok süper arkadaşlar. Yani bizim arttırım miktarımız sağdan sola doğru 4 bit olacak. 1, 2, 3, 4. Yani buradan olacak arkadaşlar. Tamamdır. Arttırım miktarımız ne olacak arkadaşlar? 2 üzeri 4'ten 16 olacak. 224 16 da 240 yapar arkadaşlar. Zaten bu da demektir ki aslında kullanılacak olan network'te bu yani kullanacak olan network oktetindeki bu 4 bitinin hepsinin 1 olması demek. O zaman yazıyorum ben. 172.16 arkadaşlar 0.224 benim network adresim. 172.16.2 0.225 benim ilk hostum. 172.16 arkadaşlar kaç? 0.239 benim arkadaşlar. Son aslında broadcast adresim olur. Aynen öyle. 0.238 benim son hostum olur. 172.16.0.239 da benim broadcast adresim olur arkadaşlar. Elimizde 16 tane kullanmalık bit kaldı arkadaşlar. Bunu da ben parçalamayacağım. Aslında yine 13 bilgisayarlık bir host mesela şuraya bir tane daha 13 yapacağım arkadaşlar. 13 diyeceğim.
13 diyeceğim ve kopyalayacağım. Yine 13 bilgisayarlık bir host istiyorum ve buraya Ctrl V diyeceğim. Yine jitter'ımız 27 olduğuna göre ne olacak arkadaşlar? 255 255.0 nokta kaç olacak arkadaşlar? 240 olacak. Onu da yazalım isterseniz. Nereye yazalım? Şuraya yazalım. 255 nokta 255.255.0.240 olacak bizim jitter'ımız. Tamamdır. Bunu da yine 13 adres için yapalım. Ne olacak? 170.16 nokta kaç olacak arkadaşlar? 0.240 benim network'üm. 170.16.0.241 benim ilk hostum. 170.16.0.253 benim son host, aman 254 benim son hostum. 170.16.0.255 de benim broadcast adresimdir ve elimdeki aslında network bitmedi de arkadaşlar. Yani kullandığımız elimdeki host sayısı, yanlış söyledim. Elimizdeki host sayısı aslında bitmedi de. Neden? Çok saçma kullandık. Çünkü B sınıfı bir network'tü bu. Sadece yani bunu C sınıfıymış gibi de kullandık. Bir farklılık olsun istedim. Bu video en azından diğer videolara nazaran daha net bir video oldu bence. Umarım keyifli bir video olmuştur arkadaşlar. Bundan sonra A sınıfı ile ilgili örnek yapacağım. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarılar.